Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü sorumuz ne biliyor musunuz? Neden aynı insanlar beni bulur? Yani bunu bana soran çok. Ee, sizler de kendi içinizde bu soruyu soruyor musunuz kendinize? Neden aynı insanlar beni bulur diyor musunuz? Peki neden aynı insanlar sizi bulur? Çünkü siz o bulunduğunuz alanda, o bulunduğunuz alan içinde sıkışmış kalmışsınızdır. Orada e, ağır ders ve sınavlar içinde sıkışmış kalmışsınızdır. Sistem size bunu göstermek için aynı kişileri, aynı insanları, kişi değişir, ismi değişir, görüntüsü değişir ama yaşatacağı durum aynı insanları hayatınıza çeker. Yani neden aynı insanlar beni buluyorum cevabı budur. Ee, siz almadığınız dersleri tekrardan size hatırlatmak için, e, göremediklerinizi tekrardan sistem tarafından gösterilmesidir bu aslında. Orada dersiniz kaldı, sınavınız kaldı der sistem size. Aynı döngüyü tekrar tekrar yaşatır. Dostlar, bir insan, bir insanın kendi ile ilişkisi iyi değilse hiç kimseyle ilişki kuramaz. Hiç kimseyle sağlıklı bir ilişki kuramaz. Uzun soluklu bir ilişki kuramaz. Kendisiyle barışık olmayan insan, kendisiyle mutlu olmayan insan, kendiyle baş başa kalmaktan kaçan insan başkalarıyla da sağlıklı bir ilişki kuramayacaktır. Öncelik kendimizle, kendimizi iyi tanımakla, kendimizle iyi, sağlıklı, uzun soluklu bir ilişki kurmakla başlamalıyız. O süreçlerdeki e, sınavları verebilmek, dersleri verebilmek, buralardan geçebilmek adına ve aynı insanları tekrar tekrar <laughs> görmemek adına, aynı sıkıntıları tekrar tekrar yaşamamak adına. <clears throat> Buradaki tıkanıklığın asıl sebebi kendimizi tanıyamamamızdan kaynaklı. Kendimizin kim olduğunu, e, neleri sevip sevmediğimizi bilmediğimizden kaynaklı. Niye böyle olur? Çünkü bizler başkalarının ne sevip sevmediğiyle o kadar çok ilgileniriz ki, başkalarını mutlu etmek için, başkalarını memnun edebilmek için o kadar çok verici davranırız ki, o kadar çok kendimizden ödünler veririz ki, bütün odağımız başkaları ise, hayatımızda tutmaya çalıştığımız insanlar, sevdiğimiz, değer verdiğimiz, sevmeye çalıştığımız ya da bir parça sevgisini dilendiğimiz insanlarsa eğer, o zaman kendimizi tanıyamayız. Kendimizi tanımak için kendimize hiç fırsat vermemişizdir ki. Kendimize hiç vakit ayırmamışızdır ki. Ee, kendimizle bir şeyler yapmamışızdır. Bunu yapmayan insan kendini tanıyamaz. Kendi neyi sever?
Kendisi ile ilişkisini e, güçlü bir bağ kuramaz. Güçlü bir ilişki kuramaz. Bu yüzden de hayatına çekmeye çalıştığı insanlarla da hep sorun yaşar. Çünkü e, sizi ne mutlu edecek ya da siz karşıyı nasıl mutlu edeceksiniz bunları bile bilemezsiniz. Çok fazla verici olmak karşı tarafı da bir süre sonra kaçıracaktır. E, çok fazlaca ödün vermek iyi bir şey değildir. Burada da denge olması gerekir. Evet, sevmek, sevilmek güzel bir şey, değer görmek güzel bir şey ama önceliği kendimize değer vermeliyiz. Kendinize değer vermediğiniz sürece karşıdaki de size değer vermeyecektir. Düşünsenize, siz kendinizi hiçe sayıyorsunuz. Siz kendinizi öteliyorsunuz hayatınızda ve e, kim bilir kaçıncı sıraya koyuyorsunuz. İşte aynen hayatınızın birinci sırasına koyduğunuz insan da sizi öyle kaçıncı sıralara atıyor. Çünkü sizden aldığı enerjiyle e, sizdeki gördüğü frekanslar aynısını size o da yapıyor. Yapmak zorunda kalıyor. Yani bu aslında sizden gidenle alakalı. Sizin kendinizi ötelemenizle alakalı. O kişiyle alakalı bir durum değil. Burada eğer ki hayatınızda bir şeyler yolunda gitmiyorsa, istediğiniz, beklediğiniz bir şeyler oluşmuyorsa, e, sağlıklı ilişkiler kuramıyorsanız, sevmeye dair, sevilmeye dair hep sıkıntılar yaşıyorsanız öncelik bakmanız gereken kendinize. Siz kendi benliğinizi nereye koydunuz hayatınızda? Siz kendi hayatınızın neresindesiniz? Bunu tespit edin dostlar. Burayı tespit ettikten sonra evet ben kendimi e, diyelim ki örnek veriyorum dördüncü, beşinci sıralara atmışım kendi hayatımda. Hani birinci sıradaki kimisine göre değişir. Birinci sırada kimisine göre işidir. E, kimisine göre çocuklarıdır. Kimisine göre sevdiği insandır. Bakın nasıl değişiyor oradaki değerler. Ama asla birinci sıraya kendinizi koymazsınız. Ya çocuklarınıza çok değer verirsiniz. Önceliğiniz birinci sıradaki hayatınızda olmazsa olmazınız çocuklarınızdır. Ya işinizdir. E, çok işkolik bir yapıdan dolayı işinizdir. Çünkü iş olmazsa aş olmazsa hayat olmaz felsefenizden dolayı işi önceliğe koyabilirsiniz. <clears throat> Sonrasında size kendinizi iyi hissettirecek insandır. Bakın üçüncü, üç taneyi koyduk sıraya. E bunun sonrasında ne kaldı geriye? Dördüncü sıraya belki de attınız kendinizi. Belki de oraya arkadaşları koydunuz dördüncü sıraya. Siz kendinizi beşinci, altıncı sıralara kaydınız.
Siz işi öncelik tutar, çocukları öncelik tutar ya da sevdiğiniz insanları öncelik tutar, arkadaşlarınızı öncelik tutar. Kendinizi üç, dört, dördüncü sıralara bırakırsanız kendinizi asla tanıyamazsınız. Ve sizin hayatınıza giren, hani o ön sıraya koyduklarınız var ya, sizi aynı kendi hayatlarında üçüncü, dördüncü sıraya koyarlar. Ve ne acıdır ki e, siz baktığınızda aslında ben onu birinci sıraya koymuştum dediğiniz insanın onun hayatında sizin aslında çok da arkalarda olduğunuzu gördüğünüz an bir yıkım yaşarsınız. Evet, büyük bir yıkım yaşarsınız. Hani ben onu bunu bunu böyle yaptım, birinci sıraya koydum. Mesela önceliğim oldu o. Ee, onu mutlu etmek için çabaladım ama o beni hayatında hiçbir yere sıkıştıramadı. Bana hayatında yer açamadı dersiniz. Bunun kaynağı sizin kendinizi ötelemenizden kaynaklı dostlar. Kendinize zaman ayırmamanızdan kaynaklı. Sonrasında soruyorsunuz işte mesela bir insan e, aylarca haber vermeden niye gider hayatından bir kişinin? Düşünün. E, sizi bu kadar ümitlendirip çekip gider habersizce, hiçbir açıklama yapmadan. Bir açıklama gereği de mi e, duymaz? Mesela onu da mı hak etmez bir insan, değil mi? Yani bunları e, burada seans sırasında bu yaşananları duyduğum için bunu söylüyorum. O kadar acıdır ki o kişi bir sürü ümit bağlamıştır ama karşı taraf onu büyük bir yıkımla bırakır gider. Sonra bakarsın ki peki sen kendine hiç değer verdin mi dediğimde kendini hiç hiçe saydığını görürüz. Yani o çalışma sırasında kendini arayıp bulduğumuzda kendi ya çocukluğunda takılı kalmıştır, yaşadığı çocukluk travmalarından, e, ya öncesinde yaşadığı ve kaybetmemek için aslında e, sıkı sıkıya tutunduğu değerlere takılı kalmıştır. Bakın, kendinizi nerede unuttuğunuzu bile bilmezsiniz. Çocukluk yıllarında bir travmada mı takılı kaldınız, orada mı unuttunuz kendinizi? Bu aşamaya, bu halinize getiremediniz. Ya da gençlik yıllarınızda o unutamayacağınız, yaşadığınız duygulara mı tutunup kaldınız da buraya getiremediniz, şimdiki zamana getiremediniz benliğinizi. Ee, bunları bulmadığınız sürece, buraları bulamadığınız sürece şimdiki zamanda benliğiniz oluşmayacak. Şimdiki zamanda kendinizi değerli kılamayacaksınız. Ee, kim bilir hangi sıralara atıp o şekilde başkalarının peşinde heba edeceksiniz. Bunu anlayabilmenin yolu, evet başta da söylediğim gibi dostlar, önce kendimize bir dönüp ben kimim? Evet, ben kimim?
Ben nasıl bir insanım? İyi huyum, kötü huyum. Peki bu kötü huylarımın sebepleri hangi travmalardan, hangi yaşanmışlıklardan kaldı? E, hangi çocukluk acılarım var ya da hangi yaşanmışlık acılardan kaldı? <clears throat> Ya da atasal inançlardan kaldı? Ya da ailemin bana öğrettiği, kendim yaşamasam dahi aileden, sosyal çevreden, gözümün önünde gördüğüm büyüklerimden aldığım örneklerle kaldı. Kim bilir nerelerden ne kadar ağır e, travmalar kaldı bizlerde. Ve biz onların farkına varmadan, onları arındırmadan sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir yaşam, burada dünyada sağlıklı bir köklenme yapamıyoruz dostlar. Biz kendimizi iyi tanımalıyız. Kendimizden yepyeni sağlıklı bir birey var edebilmek için kendimizi iyi tanımalıyız. Bunu yapabilmemiz için de kendimize dönmeliyiz. Ne yapacağız? Gene kendimize döneceğiz. Başka hiçbir yerde kendimizi aramamalıyız. Başkasında kendinizi aramayın. Oralarda bulamayacaksınız çünkü. Siz kendini kaybetmiş bir kişi kendi hayatında da dördüncü, beşinci sırada. Evet, o çok değer verdiği insanların hayatında da dördüncü, beşinci sırada. Bunu birinci sıraya getirebilmeniz için siz kendinizi ön, ilk, öncelik olarak kendi hayatınızın içinde birinci sıraya koymalısınız. Evet, ben iyi olmalıyım ki e, çocuklarım iyi olsun. Ben iyi olmalıyım ki sevdiklerim iyi olsun. Ben iyi olmalıyım ki çevremdeki insanlara yardım edebileyim. Bu düşünceyle, bu bir ego değil dostlar. <clears throat> Hani kendini beğenmişlik değil. Onunla karıştırmayın bunu. Kendini ön saflara almak, birinci sıraya koymak, e, egoyla ilişkilendirmeyin. Kendinin varlığına saygı duymak, yaratıma saygı duymak, Yaradan'ın yarattığı kendindeki özelliklere saygı duymak, her şeyini onurlandırarak, kutsayarak, her hücresini kutsayarak kendine saygı duymak ve ne kadar iyi yaşatabilirim ben bu bedeni, bu zihni. Bu dünyada kaldığı sürece ne kadar iyi bakabilirim buna? Çünkü ben bu bedenime iyi bakarsam, bu zihnime iyi bakarsam benden insanlar daha çok faydalanabilir. Daha çok kişiye yardımım olabilir. Daha çok kişiye el uzatabilirim. Bir şifacıysam daha çok kişiye şifa verebilirim. Bir öğretmensem daha çok çocuğu öğretebilirim gibi gibi. Bakın her insanın burada farklı farklı misyonu var, farklı farklı görevleri var. Dünyasal meslekleri, ruhsal görevleri. Bir doktoru düşünün dostlar. Ee, insanlara şifa veren, iyileştiren cerrahları düşünün. Avukatları düşünün, öğretmenleri düşünün. Mesleğin iyisi kötüsü olmaz. Sokak, sokağı temizleyen belediye işçilerini düşünün.
Hepsinin bir amacı var. Hepsi dünya ananın üzerinde bir takım görevle gelmiş, e, dünyada yaşamını devam ettirebilmesi için, dünyasal mesleği ruhsal alemde gelişebilmesi için ruhsal kimliği, misyonu var. Bunları bilerek ne amaca hizmet ediyoruz, nereye çalışıyoruz, ne yapmalıyız'a bunu iyi idrak ederek önceliğimiz kendimizi iyi arındırmak, kendimizi her anlamda, ruhsal anlamda ve dünyasal anlamda ve sevgi anlamında iyi doyurmak, iyi beslemek, buna bağlı da çevremizdeki insanlara iyi aktarabilmek. Yani buradaki önceliğimiz bu olmalı. Bunu başarırsanız hayatınızda e, istediğiniz sevgiyi de yaşarsınız. Hayatınızda istediğiniz bolluğu, bereketi de yaşarsınız. Hayatınızda ne istiyorsanız her şeyi var edersiniz. Ama bunu başaramazsanız inanın <clears throat> hiçbir şeyiniz düzene girmeyecektir. Hiçbir şeyiniz. Ne ikiz alevlik, ne ruhsal görev, ne kendini geliştirme, büyüme. Her şey bunun altında yatıyor dostlar. Öncelik kendi kutunuzu açın. O kutunun içinde nedir özellikleri? Siz kimsiniz? İyi yanlarınız, kötü yanlarınız. Nelerden hoşlanırsınız? Nelerden korkarsınız? Nelerden kaygı çalıştırırsınız? Ve bunları neden yaparsınız? Bunların altında bu dinamiği harekete geçiren ne vardır? Yani o korkuyu çalıştıran ne vardır? Bir çocukluk yıllarınızı tarayın. Çocukluktaki yaşanan bir travmadan kaynaklı bir sürü şeyi çekiyor olabilirsiniz hayatınıza. En çok da hani sıfır altı yaş, o öz inanç dediğimiz o yaşlarda sıfır altı yaşa kadarki olan süreçte neye inandınız? Anneniz, babanız neyi anlattı da siz onu doğru olarak aldınız hayatınıza? Ya da e, çok sıkıntılı bir anne baba elinde büyüdünüz. Anlaşamayan bir anne baba elinde büyüdünüz ve ben annem gibi olmayacağım diyerek e, aynı annenizin sıkıntılarını kendi hayatınıza çektiniz. Ya da ben babam gibi olmayacağım diyerek bir baba figürünü hayatınıza çektiniz. Bakın bunlar temizlenmeden, buradaki ana sorunları fark edip temizlemeden siz hayatınızda hiçbir şeyi düzene sokamazsınız. Yani ikiz alev olsanız da o gücü açığa çıkaramayacaksınız. Ruhsal bir misyonunuz olsa da bunu tam anlamıyla başına geçip dört dörtlük yapamayacaksınız. Yani yarım kalacak dostlar. Yarım kalacak. Evet, bir tane de günü anlatan, günü özetleyen tek bir kart alalım mı enerji kartlarımızdan? Bu konuşmanın üstüne bakalım onlar ne diyecek? Tek bir kart Bize ışık tutsun. Bakın biz e, hilekarlık. Bu nedir aslında biliyor musunuz? Şu konuşmanın üzerine. Biz kendimize nasıl bir hilekarlık yapıyoruz farkına varmıyoruz. E, kendimizi nerelerde sabote ediyoruz? Kendimizi nerelerde manipüle ediyoruz? Bunun farkına vardığımız anda, kendimize yaptığımız bu hilekarlığı çözdüğümüz anda diğer her şey çorap söküğü gibi gelecektir. Hayatımızda e, bizi zorlayan insanların girmesi, hani hep diyoruz ya, yani diğer videolardan, başka yerlerden dinlediklerinizden artık kulağınız aşina olduğu e, ikiz alevleri, ruh eşlerini, karmik eşleri, karmik yaşamları, tamam da bunların hepsinin hayatımıza akmış olması, hepsinin hayatımızda zuhur etmesinin asıl sebebi de gene kendimizi bize göstermek ya. Kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, ne amaçla burada olduğumuzu bize anlatabilmek sistemin derdi bu. Yani bir ikiz alev durumu isen, burada sen kendini bulmadan, sen kendinle olan ilişkini güçlendirmeden nasıl diğer parçayla bir ilişki kurabileceksin? Nasıl diğer parça sana dönüp gelecek? Gelemez, gelemiyor. Sen kendini iyi tanımalısın. En az yüzde altmış, yüzde yetmiş kendini tanımış olman lazım. Hadi o kırklık dilimi e, o hayatına geldikten sonra da devam edebilirsin ama bir e, yüzde ellinin üstünü çıkman lazım ki sen kendini tam artık iyi tanımaya başladığın anda diğer parçan sana verildiğinde ya da sana geldiğinde oradaki o dinamikleri iyi idare edebilesin. O iniş çıkışları, o dengesizlikleri sen idare edebilesin. Bunu yapabilmen için senin kendini çok iyi tanıman lazım. Senin kendin ile olan ilişkin çok iyi olması lazım. Kendini kutsaman lazım. Kendini kutsamak ne demek hiç düşündünüz mü? Ee, kaşım gözüm güzel diye sevinmek <laughs> değil bu. Ya da gidip e, kaş yaptırayım, e, bakım yaptırayım ya da buramda bir eksik onu yaptırayım gibi bir şey de değil bu. Dünyasal güzellik de değil bu dostlar. Kendini kutsamak her hücrene ayrı ayrı sevgi göndermek, ayrı ayrı orayı saygıyla anmak. Seni bırakmadan senelerdir, kaç yaşında isen doğduğundan beri o organların seninle bu yaşama devam ettikleri için kutsamak onları. Her hücrene, kan, hücrelerin, etin, kemiğin, bütün organların. Hiç bunu yaptınız mı dostlar? Kendinizi kutsadınız mı? Organlarınızı kutsadınız mı? Sizinle birlikte devam eden Ve ne yaparsanız yapın sizi asla bırakmayan kalbinizi kutsadınız mı? Hani onu e, aşk yorgunluklarına rağmen, kırgınlıklarına rağmen, o çektiği acılara rağmen onu kutsamayı hiç aklınıza getirdiniz mi? Her zorluğu sindirmeye çalışan ve gene de ayakta durmaya çalışan midenizi kutsadınız mı hiç? Ciğerlerinizi kutsadınız mı hiç? Size dünyanın bütün güzelliklerini gösteren gözlerinizi kutsadınız mı? Onu saygıyla, sevgiyle andınız mı? Ona bir teşekkür ettiniz mi? İşte anlatmaya çalıştığım durum bu. Kendinizle ilişkinizin tam ve istikrarlı ve güçlü, güçlü bir bağ olarak devam edebilmesi için sizin önce kendi anatominizi iyi bilmeniz lazım. Her hücrenizi iyi bilmeniz lazım. İnsan dünyada aslında çok şahane bir varlık. Çok özel dinamiklerle hazırlanmış. Çok özel bir makine. Bunu tam anlamıyla bilen kişi o makineyi iyi çalıştırabiliyor. O programı iyi bilirseniz o makineden şahane şeyler çıkarabilirsiniz. Ama programın hepsini iyi bilmeniz lazım. Onu bilebilmeniz için de kendinizi iyi tanımanız lazım. Kendinizi tanıyabilmeniz için ise kendinize dönüp başkalarıyla uğraşmak değil bu. Kendinizle uğraşmanız lazım. Kim ne yapmış, ne söylemiş, boş verin onları. Herkes bir şey konuşacak elbette. Bakın herkes kendi bulunduğu alandan, kendi seviyesinden, kendi kalitesinden bir şeyler konuşur. İnsanları susturamazsınız. Kendi seviyesi neyse onu konuşacaktır. İyi konuşan insan, içi iyi olan insan, hani kalbi güzel olan insanın dilinden de güzellik akar. Her şeyi güzel görür. Kalbinde kötülük varsa her şeyi kötü görecektir. Kötü yorumlayacaktır. Burada insanları değiştirmekten ziyade bu sizin göreviniz değil ki. Siz buraya insanları değiştirmeye gelmediniz. Siz buraya kendinizi fark etmeye geldiniz. Bütün insanlık. Diğer insanlarda eğer ki çok olumsuz ve kötü konuşan insan görüyorsanız onda hangi taraflarınızı almanız gerekiyor? Gene kendinize bakmalısınız. Burada gene kendinizle uğraşmalısınız. O insanı e, iyi konuşmaya teşvik etmek değil yapmanız gereken sizin göreviniz. Siz ben bu kadar kötü konuşan bir insana niye maruz kaldım? Kendi tarafımdan bu bana neyi aynalıyor? Ben neyi fark etmiyorum burada? İşte böyle bakmalısınız. Böyle bakabilen bir insan kendi mekanizmasını iyi tanır. Tanımaya başlar. Kendi programlarınızı iyi tanımaya başlarsınız. Hangi programlarla geldiniz buraya? Hepimizin içinde iyi programlar da var dostlar, kötü programlar da var. Ama siz nereye odaklanır, nereyi keşfeder, nereyi bulur, nereden gitmek işinize geldiyse oraya açığa çıkarırsınız.
O yüzden hiç kimse kötü değil, hiç kimse çok iyi değil. Siz neyi e, odaklanıp, neyi hayatınıza akıtıyorsanız işte ora büyüyecektir. Odağınız neyse orası büyüyecektir. O yüzden başkalarını eleştirmek, başkalarını yargılamak, başkalarını suçlamak değil bizim görevimiz. Bizim dünyadaki görevimiz kendimizi bulmak. Kendimizi de suçlamak değil. Bakın onu da söylemiyorum. Biz burada kendimizi de suçlamayacağız. Kendimizi de kızmayacağız. Biz her bize gösterilen başka bireylerden kendimizi bulacağız. Sistem bunu yaptırmaya çalışıyor. Bizim hayatımıza soktuğu insanlar ikiz aleviniz olsun, sahte ikiz aleviniz olsun, ruh eşiniz olsun, karmik eşiniz olsun, ne olursa olsun, çocuğunuz olsun, kocanız olsun, kardeşiniz, anneniz, babanız, iş yerindeki arkadaşınız, komşunuz, yoldan geçerken göz göze geldiğiniz, karşılaştığınız başka bir birey. Bütün bunların hepsi sistematik bir şekilde bize kendimizi göstermek içindir. Burayı iyi kavrarsak o zaman hiç kimseyle uğraşmayız. Sadece kendimizle uğraşırız. Baktık, gördük kendimizi, çünkü sistem bize her yerden bizi aynalıyor ya. Teşekkür edip kendimizi bulmak için çabalamalıyız. Bunu yapmadığınız sürece hiçbir şekilde tam istediğiniz randımanı alamazsınız dostlar. İkiz alevde olsanız o güçleriniz bakın senelerdir çıkaramadığınız açığa gene bu şekilde kalır. Evet dostlar, gene az konuşalım dedik, çok konuştuk. <laughs> Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Umarım açıklayıcı ya da faydalı bir bilgiler akıtabilmişizdir. Hoşça kalın.